Aynen.
Başladık mı?
Başladık, buyurun.
Evet. Ben gelinin kuzeniyim.
Ben gelinin kız kardeşiyim. Hep bu anı bekledim.
Siz kimsiniz hanımefendi?
Ben de gelinin kız kardeşiyim.
Biz hep bu anı bekledik.
Hep şu an beklediniz çünkü bu odadan gitsin ve size kalsın diye, değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Ben bir bütün senelerce bunu bekledim. <laughs> Bu yatağı bekliyorum.
Bir bütün senelerce.
Bir bütün senelerce.
Türkçe'ye not düşülsün.
Bir bütün senelerce mi?
Yani biz 0 A0 Türkçe ile gerçekten anlaşabilen bir aileyiz.
Aynen.
Sıfır dille yaşıyoruz bu evde.
Olur, yeter.
Onun artı bir dili var ama bizim öyle bir hakkımız yok.
O da yok.
Yani o da yok aynen. O yüzden
Ben bu nişan konusuyla ilgili olan düşüncelerinizi ve düşüncelerle duygularınızı istiyorum.
açıkçası gerçekten mutluyum.
Hı hı.
Yani çok şükür.
Sonunda.
<laughs> Ya sonunda yani.
<laughs>
Çok güzel oldu bu arada. Yani ama sakın ağlama.
Bakalım mı nasıl olmuş?
İşte o güzel gelinimiz.
<laughs>
Gerçekten çok güzel oldu.
Gelinime
Ağlıyorum.
Şu an
Sizin duygularınızı da
gelinime
ışıktan dolayı belki
alalım, buyurun.
maşallah.
anlaşılamıyor olabilir.
Ben hangi duyguyu yaşadığımdan inanın şey
Bir tık evet bak.
Evet,
değilim.
Kelimeler kıyafetsiz kaldı.
A0 Türkçe dediğim doğruydu.
Evet.
Çok zor konuşuyorum. Elim ayağım titriyor. Zangır zangır.
Hayır. Öyle bir şey yok Cemile.
Çok mutluyum. Çok aşırı mutluyum.
Mutlusun, evet.
Bütün, evet, en sevdiğim
Her şey de güzel olacak. Stresini azaltalım.
Arkada kağıt tutuyor Ayşegül abla.
arkadaşım, canım dostum, kardeşim yanımda.
Yılların.
Sevdiğim insanlar yanımda. Çok mutluyum.
Yılların dostluğu.
Yoksa bunları da mı seviyorsun?
Anlatma.
O zaman teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tuzlu kahvede yapmayacakmışsın zaten ama yine çekeriz.
İşte bu yüzden.
İzin yok.
Evet.
Biz gizli kaçaklı bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Eniştem şimdiden kusura bakma. Yani bu adettendir.
Suyuna falan belki.
Aynen, ben hatta dedim ki şırınga alalım, çikolata mikolata varsa ona sıkarız hani içine falan diye. O da çok...
Bravo.